Sinema sever misin?
Hayatın kendisi zaten büyük bir film.
Ben sevmem sinema. Filmlerde her şey çok kolay. Siyahla beyaz gibi. Hemen anlıyorsun. Bu delikanlı, bu yavşak. Bu iyi, bu kötü, bu güvenilir, bu yamuk. Oysa gerçek hayat öyle değil. Kimin ne olduğunu anlamak çok zor.
Sevdiğimiz filmlerden mi konuşacağız?
Olur. Mısır'da patlatırız ha, ne dersin?
Olur.
Senden konuşacağız Kurtoğlu. Senden. Sen de beni rahatsız eden bir şey var. Başta senin Doğan gibi haddini bilmez biri olduğunu düşünüyordum ama mesele o değilmiş.
Neymiş?
Merak. İşin olmayan şeylere burnunu sokuyorsun.
Benim kendi hayatım yeterince zor zaten. Ben kimsenin bir şeyini merak etmem.
Aa, o zaman o daha tehlikeli. Merak değilse hapishanede Burhan'la neden yakınlaştın?
Birkaç kişi araya almıştı. Öldüreceklerdi. Ben de ellerinden aldım. Sokak köpeği de olsa aynını yapardım.
Sonra
Sonrası yok. Teşekkür etmek için yanıma geldi. Bana yakın olmaya çalıştı.
ne anlatsın?
Yalan dolan. Güya dışarıda çok parası varmış. Kaçmasına yardım edersem bana da çok para verecekmiş.
Senin de parayla pulla işin olmadığı için reddettin.
Ben oraya birini çıkarmak için gittim. Risk alamazdım.
Peki başka ne anlattı? Gelen paralarla ilgili ya da kimin için çalıştığıyla ilgili?
Kimdi mesela Türkiye'de inancına inandığın abin?
Lan bana konuşmak istemiyor numarası yapma!
Tamam, tamam.
Siz para için babanızı bile satarsınız.
Tamam, tamam söyleyeceğim, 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 söyleyeceğim.
Kim? Kim?
İşte Nizamettin Köse.
Ben bir şey sormadım. O da bana bir şey anlatmadı.
Emin misin?
Eminim. Anlatsaydı hatırlardım.
Abi, misafiriniz geldi. İhtiyacın var mı?
Su. Değişikler.
Sınırdan geçişte sorun oldu mu?
Alış artık. Benim olduğum yerde sorun olmaz.
O kadar çok sorun yaşadık ki sen alıştırdın bunu sormaya. Bravo beyler.